Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Haziran 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, Nisan ve Mayıs ayları hepimiz için oldukça ilginç süreçlerde olayların gidişatını kontrol etmek zorlaştığı gibi aynı zamanda enerjilerde de değişkenlikler söz konusu oldu. Çünkü tutulmalar sürecini deneyimledik. Bilhassa siz sevgili aslan burçlarının da oldukça etkilendiği bir tutulma sürecinden geçmiş bulunmaktayız ve sonbahar aylarında da bir yenisi eklenecek bu süreçlere. Ancak Haziran ayına baktığımız zaman nispeten daha sakin bir ay olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu tutulmalar sürecinde neler yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gerçekten etrafımdaki insanlardan, danışanlarımdan ilginç geri dönüşler aldım çünkü merak ediyorum sizlerin tecrübelerinizi. Haziran ayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma henüz abone olmayan, bildirimleri açmayan arkadaşlar varsa yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirler. Aynı zamanda beni Instagram ophikus Astroloji hesabından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da artık yavaş yavaş aktif olmaya başlıyorum. Ve Haziran ayı gündemine geçelim hemen vakit kaybetmeden. 3 Haziran tarihinde Merkür Retrosu bitiyor. Geçtiğimiz ay itibariyle Merkür İkizler Burcu'nda retro hareketine başlamıştı. Ve bu retro hareketin 4 derece kadarı da Boğa Burcu'nda meydana geldi. Ve 3 Haziran'da 26 derece Boğa Burcu'nda Merkür'ün tekrar düz seyrine başladığını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki özellikle geleceğiniz, kariyeriniz, toplumsal statünüz ve imajınızla alakalı konularda ertelediğiniz, geciken, aksayan durumlar varsa bunları toparlamak adına yeni iş görüşmeleri yapmak, belki birçoğunuz için evlilik, boşanma gibi resmi işlemleri halletmek adına uygun bir dönem olacak Haziran ayı sizin için. Bu bağlamda tabii ki Merkür'ün düz seyrine geçmesiyle beraber tabii ki İkizler Burcu seyri de söz konusu olacak ama biz burada genel yorumlar yapıyoruz. Dolayısıyla burç bazında 10. evi değerlendiriyorum. 5 Haziran tarihinde Satürn Retrosu başlıyor. 25 derece Kova burcunda başlayacak bu retro hareket. Satürn retroları aslında bize bir iç gözlem süreci tanırlar. Satürn retrosunda Satürn düz seyrindeyken halledemediğimiz, yeterince emek göstermediğimiz, çok ciddiye almadığımız konuları tekrar ele almak adına bir fırsat yakalarız. İkinci bir şans yakalarız esasında. Satürn'ü uzun zamandır 7. evinizde misafir ediyorsunuz sevgili aslan burçları. İkili ilişkiler alanında ciddi sorumluluklar aldınız veya almak zorunda kaldınız. Belki birçoğunuz bu süreçte evlendi, boşandı, ortaklık kurdu, ortağı veya partneri için bazı yükümlülükler altına girdi. İlişkiler alanına ciddiyet getirdi Satürn burada size.
Ancak tabii bu retro sürecinde yeterince emek gösterilmemiş konuları tekrar gözden geçirme fırsatı yakalayacağınız gibi belki de ertelediğiniz ilişki veya ortaklık fırsatları varsa bunlarla alakalı gündemlerde karşınıza çıkabilir. 12 Haziran tarihine geldiğimizde önemli bir kavuşum var. Venüs-Uranüs kavuşacak 16 derece Boğa burcunda, yine sizin haritanızın tepe noktasında önemli bir kavuşum sizin için. Bilhassa yükselen dereceniz bu derece civarındaysa doğrudan haritanızın tepe noktası etki alıyor demektir. Venüs-Uranüs kavuşumu özellikle Venüsyen konularda ani gelişen bir durumu tetikleyecektir. Parayla alakalı bir konu olabilir, aşkla alakalı bir konu olabilir, kadınlarla alakalı bir konu olabilir, sanatla alakalı bir konu olabilir. Özellikle tasarım, yaratıcılık, güzellik, sanat üzerine bir işte çalışıyorsanız bununla alakalı aniden bir sektör değişikliği söz konusu olabilir. Patronlarınız, ebeveynleriniz bir şekilde üst düzey yönetici vasfındaki etrafınızda bulunan kişilerin hayatında yaşanacak ani değişmelerde dolaylı olarak sizin hayatınıza tesirde bulunabileceği gibi aniden hayatınıza bir aşk girebilir. Çok ani bir kararla evlenebilirsiniz. Çok ani bir kararla meslek değiştirebilirsiniz, sektör değiştirebilirsiniz. Veya mevcut işinize yeni kollar açabilirsiniz. Yeni ve farklı pencerelerde yine açabilirsiniz gibi gözüküyor. Tabii ki kişisel haritalarınızdaki gündemlere göre değişim gösterecektir ama her ne yaşanıyorsa geleceğinize dair aniden gelişen radikal bir olayın zuhur etmesi söz konusu. 14 Haziran tarihine geldiğimizde, öncesinde Merkür'ün İkizler Burcu geçişinden bahsedelim. 13 Haziran'da Merkür İkizler Burcu geçişine başlayacak. Zaten İkizler Burcu'nda retro hareketine başlamıştı. Tekrar İkizler Burcu geçişiyle birlikte özellikle kariyer gelirlerinize yönelmeniz, sosyal ilişkileriniz, ortamlarınız, arkadaşlıklarınız, hayalleriniz, idealleriniz, hedefleriniz alanına yönelmenizi sağlayacak bir etkileşim olacak Merkür'ün burada. Çok sosyalleşebilirsiniz, arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirebilirsiniz. İş anlaşmaları, iş görüşmeleri yapabilirsiniz. Burada özellikle çok aktif olacağınız bir süreç söz konusu olacaktır Merkür'ün 11. evinize ve İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte. Evet, Yay burcundaki dolunaydan bahsediyorduk. 14 Haziran tarihinde 23 derece Yay burcunda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunaya baktığımız zaman özellikle sizin haritanızın 5. evinde etkili olduğunu görüyoruz.
5. ev, 11. ev aksı tetiklenirken Neptün'ün de Balık burcundaki Neptün'ün de bu dolunaya bir kare görünümü olacak. Neptün de 8. evinizden, yani 5, 8 ve 11. evlerin tek kare görünüm yaptığı bir dolunaydan bahsediyoruz. Şimdi Neptün işin içinde olduğu zaman biraz kafa karışıklığı olabilir. Yanılsamalar ve illüzyonlar olabilir. İkilikler, kararsızlıklar, seçenekler arasında bocalamak yine bu değişken burçların etkileşimiyle beraber kendisini gösterebilir. Bilhassa aşk hayatınız, yaratıcı girişimleriniz, hobileriniz, varsa çocuklarınızla alakalı gündemlerde bir karar sürecine geçebilirsiniz. Yatırım planlama gibi bir düşünceniz varsa, yani kazançlarınızı belli bir alana, riskli bir alana, spekülatif bir alana yatırım yaparak artırma gibi bir niyetiniz varsa doğru yöntemi seçip seçmediğinizden emin olun derim. Neptün burada yanıltıcı olabilir. Aşırı hayalperest yaklaşıyor olabilirsiniz. Olaylara çok realist yaklaşamıyor olabilirsiniz. Geçmişte bu tarz yatırımlar yaptıysanız bunların geri dönütlerini yavaş yavaş almaya başlayabilirsiniz. Özellikle maddi konularda çok fazla risk almamanızı tavsiye edeceğim bu dolunay enerjisiyle beraber. 15 Haziran'a geldiğimizde Mars Şiron kavuşuyor. 15 derece Koç burcunda yaşanacak bu kavuşum. Bu kavuşumun 9. evinizde yaşanıyor oluşu özellikle fikirleriniz, hedefleriniz, idealleriniz, belki bugüne kadar kendinizi geliştiremediğiniz alanlar, gezemediğiniz yerlerle alakalı olarak sizi harekete geçmeye teşvik edecek gözüküyor. 16 ile 19 Haziran aralığına baktığımız zaman biraz sert etkileşimler var. Güneşin Neptün'le karesi, Venüs'ün Satürn'le karesi. Özellikle sorumluluklar, hedefler, bir anda planlar, sizi heyecanlandıran gelişmeler, bir anda kafa karışıklığı ve hayatınızdaki insanların sizden beklentileri gibi zorluklar arasında bırakabilir sizi ama akabinde başlayan süreç daha şanslı ve daha verimli olacak. 19, 20, 21 Haziran tarihlerinde gökyüzünde destekleyici görünümler var. Venüs'ün Neptün'le, Merkür'ün Jüpiter'le ve 21 Haziran'da Venüs'ün Plüto'yla güzel bir görünümü var. Özellikle iş ve mesleki alanda büyük bir dönüşüm, büyük bir şans ve fırsat elde etme ihtimalinizi beraberinde getirecektir. 21 Haziran tarihinde Güneş'in Yengeç Burcu geçiş dönemi başlıyor. Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber 12. ev konularında hareketlilik söz konusu olacak. Burada özellikle biraz daha kendi iç dünyanıza, ruhsal farkındalığınıza yöneleceğiniz bir süreç etkili olacaktır. Bir ay boyunca devam edecek bu süreç ve 23 Haziran tarihinde Venüs'ün İkizler Burcu geçişi başlıyor. Venüs'ün İkizler Burcu geçişiyle beraber maddi anlamda ciddi bir şans ve fırsat elde edebileceğiniz gibi daha çok sosyalleşeceğiniz, daha güzel dostluklar ve arkadaşlıklar kuracağınız bir sürece de merhaba diyeceksiniz.
Evet, ayın sonuna doğru ilerlerken 28 Haziran tarihinde Neptün Retrosu başlıyor. Neptün 25 derece Balık burcunda retro hareketine başlayacak. Tabii Neptün Retrosu da birkaç ay boyunca etkili bir retro hareket ve çok az hareket eden, yani daha doğrusu çok yavaş hareket eden bir gezegen olduğu için bir derece, birkaç derece kadar oynayacaktır. Burada özellikle 8. ev konularında ruhsal dönüşüm, spiritüel konular, mistik konular, bunların yanı sıra ödeme dengeniz, bütçe dengeniz ve borç harç durumuyla alakalı gerçekçi olabileceğiniz alanlar etkili olacak süreçte. Bunlarla alakalı girişimlerde bulunabileceksiniz veya farkına varacaksınız bazı gerçekliklerin. Bağımlılıklar ve alışkanlıklar noktasında kendi gerçekliğinizle yüzleşmeniz yerinde olacaktır bu süreçte. Biraz yatkınlıklar artabilir. Büyük borçlar altına bu süreçte girmemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü gökyüzünde puslu bir hava varken, önümüzü göremiyorken kendimizi riske atmamamız gerekiyor. Evet, ay sonunda 29 Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Sizin 12. evinizde etkili olacak. Bu ruhsal bir aydınlanma, bir karar süreci, içsel anlamda almış olduğunuz kararlarla beraber başlayan yeni bir gündemi, sizi Temmuz ayına hazırlayan yeni gündemi tetikliyor olacak. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.